Bak, çiz, öğren. Nar çizelim. Arkadaşlar, şu sevimli nara da bir bakın. Başındaki tacı ile tıpkı bir krala benziyor değil mi? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Yüce Rabbimiz bizler için çok özel meyveler yaratmış. Bu meyvelerden bir tanesi de nardır. Her bir nar tanesi inci, elmas, yakuta benziyor değil mi? Nar taneleri çok mükemmel bir şekilde yerleştirilmiş. Tıpkı bir sanat eseri gibi. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Nar yediğiniz vakit onu ince zarı ile birlikte yiyiniz. Çünkü o mideyi temizler. Bizler de bol bol nar yiyelim. Bizler için muhteşem yiyecekler yaratan Rabbimize çok teşekkür edelim.